Bunların hepsi kül olacakmış gibime geliyor ama.
Selamünaleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Piknik organizasyonumuza 2 saat kadar bir zaman kaldı. Aslında dün akşam saat 10 civarı geldim. Burada masalarımı ayarlamıştım. Masaları dizdim. 7 masa. Yani 35-40 kişilik bir masa ayarlamıştım. Maalesef sabah 9'da geldiğimde masalarımızı el koymuşlardı. Biz de sabahtan yeni bir organizasyon yaptık. Yeni bir hazırlık yaptık. Oğlum, damadım yanımda. Bir nevi tavuk kapamaya başlayabilecek duruma getirdik. Şimdi sadece misafirlerimiz kaldı eksik olarak. Dere böyle yanımızda akmakta. Kuş sesleri, güzel bir yer. Zaten hava da oldukça güzel. 17 derece gösteriyor. Dün akşamdan da bakmıştım zaten. Piknik organizasyonumuza başlayacağız arkadaşlar. Masalarımızı düzenledik. Yine nereden baksam bir 35 kişilik, 36 kişi daha doğrusu 36 kişilik bir yerimiz var şu an. Tabii gelen talebe göre de, gelen misafirlerimize göre de organizasyonu biraz daha genişletebileceğim. Arabamda yedek tavuğum olacak. Termosum var, termosuma koydum. İşte yetmediği zamanlarda zaten yakın mesafedeyiz şehir merkezine. Bir araç gidip işte temin edip gelip organizasyonu büyütebiliriz. Böyle masalarımızın örtülerini çektik. Allah'a çok şükür hiçbir eksiğimiz yok. Çayımız, şekerimiz, tuzumuz, yani ne gerekiyorsa tamamladık diyebilirim. Şimdi birazdan gideceğim. Bir misafirlerimiz var. Araçları yok. Onları alıp geleceğim. Ekmeğimizi taze taze olsun düşüncesiyle almadım. Yanı sıra ekmeğimi alıp geleceğim. Allah kısmet ederse bu organizasyonda başarılı olursak devamını getireceğiz arkadaşlar. Şu an sadece misafirleri beklemekteyiz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet. Bir miktar sıvı yağ döktük arkadaşlar. Bunu karıştırıyoruz. Organizasyonumuz başladı. Allah'ın izniyle. Tabii el birliğiyle yapıyoruz.
Yani bu siz de yapın demek oluyor değil mi?
Tabii tabii yardım edin anlamına geliyor. Abi su getirir misin oradan? Arkadaşlar tarif vermek açısından 1,5 su bardağı bulgur koyduk. Yine 1,5 su bardağı su koyuyoruz. Çoğunuz biliyorsunuzdur, bulgur suyu sever.
Ben şimdi öğrendim.
Daha fazla şey yapmaya gerek yok. Patates vardı arkadaşlar oralarda bir yerde. Turşu bidonunda patates olması lazım.
Arıcı bulasınız.
Üstte kalan bulgurlar yanıyor. O nedenle patates koyuyoruz. Bu arada yine takdim edeceğim de bu 8 yılda iki arkadaş. Videomdaki arkadaşım bu.
Oo kardeşim.
8 senelik hapishane hayatım sürecinde iki tane arkadaşım oldu. Gerçekten dostum, arkadaşım diyebileceğim. İşte bir tanesi Kasım arkadaşım. Zaten bu bulgurlar şişince patatesler de yukarıya çıkacaktır. Üstte kalan bulgurlar yanıyor. O nedenle patates koyuyoruz. Getiriyor. Getir abi. Şunları bir poşete koyabilir miyiz?
Şöyle bırakıyorum.
Bir su tutarsak iyi olur.
Tabii abi sen ayarlamışsın yaparsın.
Ha, onu ben...
Ortaya koysan ne olur abi?
Yok, ortaya ateş yakacağız.
Ha.
Gezerken dikkat edelim. Toprak dökülmesin üzerine.
Yani bu şekilde iki tane üstte olmuyor değil mi?
Olur, olur.
Normalde uzun olsa oluyor değil mi?
Olur, olur. İki tane üst üste de konulabilir.
O aparatı uzun olsa.
Ben bunun ayaklarını, kanatlarını evde bağladım arkadaşlar. Çünkü dışarıda kalan sarkan yerler tenekeden yanabiliyor.
Gelecekler var mı da abi?
Abi tereddüt çok ya. Geliriz. Şey var, tenekeleri var.
İbrahim abi biraz daha yaklaştırsak mı abi?
Ha?
Biraz daha yaklaştırsak mı?
Yok abi, arasına ateş yakacağız.
He arası.
Arkadaşlar biriniz şu şeylerin, tenekenin etrafını toprakla kapatabilirsiniz.
İçine sokacağım. Biraz meraketli olacak ama.
Nasıl?
Hani o tenekenin hizası gibi bir kanal açılsa böyle etrafına. Tenekeyi içine oturtturup da gömsek.
Yok ya. O kadar çok şeye...
Şimdi böyle yanını neden kapatıyorsun? Hava almasın diye mi?
Tabii hava almasın, içine duman girmesin.
Heh.
Su vardı arkadaşlar.
Su burada İbrahim.
Evet, yakmaya hazır arkadaşlar. Birazdan tekrar çekim yaparak sizlere dönüş yapacağız. Benzinle siz denemeyin.
Kendinizi yakarsınız.
Bu konuda beni örnek almayın arkadaşlar. Ben biraz aceleciyim.
Sen biraz netsin abi.
Biraz uzaklaşırsak benzini uzaklaştırabilir miyiz?
Abi bu taraflara da ateşle.
Niye oralar alev almadı? Aslında bunların üzerine
Şuraya da bir
Doldurabiliriz.
birer taş koymak lazım arkadaşlar.
Her şey yok. Var mı?
Ortalama bir saat.
Bu taraf hiç yanmadı İbrahim abi. Buraya biraz
Biraz daha benzin dökelim.
Bunların hepsi kül olacakmış gibime geliyor ama.
Mikrofon takalım mı? Dur, mikrofon takalım.
Abi.
Ha?
Hayır, sonra atmak gerekmiyor mu İbrahim abi? Yanar bunlar.
Yok, fark etmez.
Çevireceğiz ya.
Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı, biberlerimizi atıyoruz.
Aslında var ya.
Hem ateşten faydalanacağız, hem de fırsat bu fırsat.
Aslında patateslerin içine soğan da konulabilirdi böyle dört dört, değil mi?
Montumun cebinde açabilirsem montumun cebinde. Bu patlıcan biber közlemenin artı bir nedeni var arkadaşlar.
Soğan görmeden söylüyorum. Ya işte öyle yani ben dört dedim ya, dediğim gibi öyle de olabilir.
Biraz daha içini çeke çeke yavaş hafif ateşte pişerse daha güzel olacaktır.
Ne bileyim oraya mesela 4 tane soğan, 3 tane domates de olabilirdi yani.
O nedenle patlıcanları, biberleri de burada közlüyorum.
Bunun tadını belki şöyle.
Yavaş yavaş dinlene dinlene pişecektir bu şekilde.
Dedim bunlar çok eski odun diye çabuk yandı.
Arkadaşlar şimdi ateşi tekrar canlandırmamız gerekecek.
10 yıllık odun.
Biraz hafifledi.
Anlattım. Evet.
Zaten bu içini çekmiştir. Burada tutuştuktan sonra diğer taraflara yayacağız inşallah.
Söyledim mi sana telefon falan?
En azından içi çiğ kalmasın diye. Evet arkadaşlar, ateşimizi biraz canlandırdık. 15 dakikaya kadar hazır olacaktır. Takipçilerimiz, saygıdeğer arkadaşlarımız hepsi burada, yaklaşık 20 kişiyiz. 20 kişi var mıyız?
Var fazla.
20 kişiyiz. Kimi orada çay yapıyor. Kimi arkadaşlarımız yardım ediyor. Celil kardeşimiz burada. Bunu zaten videolardan tanıyorsunuz.
Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz aynı zamanda. Hepinize çok saygı duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Celil kardeşim. İbrahim kardeşim de video adayı, henüz ikna edemedim ama bu da eski hapishanecilerden. Onunla da bir röportaj yapacağız. Tabii kandırabilirsek ilerleyen zamanlarda.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Evet. Bayan arkadaşlarımız orada. Onlar pek videoya çıkmak istemediler. O nedenle biraz uzaktan çekiyoruz.
Aslında çok iyi oldu. Onlar da hapishaneci olmadığı için çıkmasınlar bugün. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yerken tekrar, daha doğrusu kapama aparatlarımızı açarken tekrar video çekeceğiz. Görüşmek üzere.
Bir saat dedi de bu bir saatte kömür olur gibime geliyor.
Kaynak eldiven de var bende İbrahim abi.
Evet.
Veririm sana dükkanda. Ben çünkü böyle elimle çalışamıyorum yani. Buraya kadar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bileklerim bile yanmaz.
Evet arkadaşlar, bir kontrol amaçlı açıp bakacağız.
Bakalım bakalım bakalım.
Of, süper olmuş, süper.
Patatesler kıpkırmızı. Tamam.
Abi bu iş tamam.
Tamam.
Bu iş tamam abi.
Süper.
Tamam, güzel güzel. Güzel. Burası piştiyse zaten orası çoktan pişti.
Kapatayım mı?
Orası pişti.
Beşinde yavaş yavaş aç, öyle öyle çekim devam eder.
Hepsini açacaksın mı abi?
He?
Hepsini açacaksın mı?
He? Büyük, büyük tepsiyi hazırlayalım.
Bursa'ya ben Bursa değil mi?
Hepsini açtıktan sonra mı toplayacaksın İbrahim abi?
Bursa'da olabilir. He?
He?
Hepsini açtıktan sonra mı toplayacaksın?
Hayır abi, tepsiyi
Tepsi burada burada. Hareket ederken çok yavaş şey yapman lazım.
Şimdiye kadar burada oğlakları
Bu da olmuş.
3 tane kestik hepimize.
Buna bulgur mu vurdun İbrahim abi?
He abi, içinde.
Altı bulgur mu?
Tabii tabii içinde bulgur var.
Yok.
Hepsi nar gibi olmuş.
Şimdi böyleyken bir fotoğraf alayım.
Tamam.
Kısa İbrahim abi. Bak İbrahim abi. Tamam.
Ha. Ha. Şimdi oldu.
Şeyle birlikte koymuyoruz yani. Abi.
Ne haber?
Oo. Satsak öyle mi kalacak? Nasıl yapalım?
Keseyim mi? Parçalayayım mı? Ya da parçalayayım. Parçala onları porsiyon. Biriniz arkadaşlar tabak verin de Musa paylaştırsın onları.
Bunu getireyim mi?
He. Tut bakayım geliyorum. Sen yandı.
Dur dur. Dur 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 düşecek. O suyu iyice aksın.
Dökülecek, düşecek o ha.
Al al al. Düşmez ya, ben buradan tutarım, bırak.
Hadi bak. Devam et abi. <laughs> Sen devam et. Ben sana yemek ayarlayacağım.
Hadi bakayım.
Parçalıyor. Soğumasın oğlum ya.
Biz orada biliyorum.
Tamam babacığım.
Ver abi böyle ya. Ya bu iki tane kaşık var.
İbrahim abi oraya mı dizeceğiz?
He.
Nereye dizeceğiz?
Abi tabaklara koyun, masalara da atın.
Buraya mı?
He.
Şunları da pilavları koyalım yanlarına.
Ha.
İbrahim abi böyle koyalım rastgele ama.
Gitar gelir mi? Tamam.
Tavuğun derisi de hakikaten güzel olmuş arkadaşlar.
Plastik de biraz şey yapıyor.
Valla.
Böleceğiz onları.
He?
Ben soğusun diye parçaladım.
Yani.
Tamam. Atlar birinden birini.
Kaç kişiyiz İbrahim abi?
Fark etmez.
Sen bir bak bakayım, ona göre yapalım.
Onun birini al.
Üç tane tabak daha gelmesi lazım.
Al abi bunları koy geriye.
Ha, tatlı da koyacaksın ondan sonra mı İbrahim abi?
Afiyet şeker olsun abi. Evet arkadaşlar, organizasyonumuz böyle. Katılım az olduğu için bu şekilde oldu. Beni de masaya oturtmadılar. Arkadaşlar sağ olsunlar. Dediler sen ayakta ye. Güzel olmamış dediler. Umarım bir eksik yoktur.
Eline koluna sağlık, çok güzel olmuş abi.
Tavuğumuz arttı, tatlımız arttı. Malum 100 kişilik organizasyon için hazırlık yapmıştık. Herkes bol miktarda yiyebilir. Artan tavuklarımız orada. Bir tanesini henüz hiç açmadık orada.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kapanışı bilahare yapacağız.
Tamam, böyle böyle.
Musa nerede senin?
Yedim diyor.
Orada yaparız.
Masaya bak.
Kolay aslında da altının tespiti.
Abi Fanta için.
İbrahim abi.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Piknik organizasyonumuz bitti. Son bir çay içelim öyle ayrılalım dedik. Burada İbrahim kardeşimle dediğim gibi bir video çekim planımız var. Kasım kardeşim görüldüğü gibi 8 yılda iki arkadaş videomdan hatırlayacaksınızdır. Kasım kardeşimle bir video çekeceğiz.
Beklersin İbrahim abi.
Bekleyeceğiz. Biz bekleriz. Beklemeyi, sabretmeyi severim. Bu eski bir arkadaşım. Bu arkadaşlarımız takipçilerimizden değerli dostlarımız. Böyle.
Devamı gelecek mi abi teneke tavuğun?
Devamı gelecek inşallah abi. Allah kısmet ederse bir dahaki sefere kuzu kapama düşünüyorum.
Oh.
Kuzu kapama yapacağım. Varilin içerisinde kuzu kapama.
Valla bir 150 kişi gelir diye düşünüyorum.
Ya tavuk kapamayla aşağı yukarı aynı sistem. O biraz daha farklı ve 2 saat bir süre pişecek. 2-2,5 saat kadar. Aslında bu organizasyonumuz yüksek talep görseydi daha farklı olacaktı. Fakat maalesef 22 kişilik bir grupla pikniğimizi gerçekleştirdik.
Ama kaçıranlar da kaybetti abi.
Tabii artık kısmet yani, zaten biliyorsunuz kısmetsiz dayak bile yenmezmiş. Onların da kısmeti yokmuş demek ki. İnşallah bir dahaki sefere.
İnşallah inşallah.
Bizlere afiyet olsun. Yedik içtik. Birazdan çayımızı içip ayrılacağız. İzleyenlere de hayırlı seyirler. Evet arkadaşlar, yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde paha biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun. Kasım kardeşim, seni buradan görüyorum, yazdım. Görüşmek üzere.